Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabım 545 kupa oldu. Ve arkadaşlar sizlere savaşçılarımı göstermeyeceğim. Nurullah'la beraber açacaktık ama çok özür dilerim. Ben kendi kendime açtım. Videodaydım ama birisi içeriye girdi ve videoyu berbat etti. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Sizlere şimdi göstereceğim. Şöyle arkadaşlarımı da göstereyim. Kulübümü göstereyim sizlere. 545 kupadayım. Tomar 753. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle Rico çıktı arkadaşlar. Rosa çıktı. Poco çıktı. Ve Barley çıktı. Şimdi diyeceksiniz bu elması niye az? Arkadaşlar gördüğünüz gibi dükkanda Ender Savaşçı vardı. Onu aldım. 30 taşa Rosa çıktı. Gördüğünüz gibi böyle oldu hesabım. Şöyle arkadaşlar bu karakterleri sonradan yapacağım. 10. Evet, sonradan 10 yapacağım. Şimdi arkadaşlar böyle küçük karakterlerle oynamak istiyorum. Böyle bir rütbe falan görevleri varsa bunun yokmuş. Çünkü bunu bugün aldım. Bunda yok. Bunda yok. Bunun yok. Bunun yok. Bulun var. Evet, bulun var. Bulu arkadaşlar ben 10 yapayım. 10 yapıp bırakalım. Şöyle arkadaşlar dediğim gibi Emir gel bu artık kanallarımıza destek çıkalım. Artık öyle yapma. Gidip keyfine falan dislike atma. Bak seni seviyorum ama sen öyle yapıyorsun diye kalbimi kırıyorsun. Bir daha yapma öyle. Gel birbirimize destek çıkalım bak. Abi öldük ya. Öf. İnternet de geldi. Heh. Tam içine ettiniz ha. Of of arkadaşlar ya. Of. 500 tane veriyormuş. Şöyle yeniden girelim. Çift hesaplaşma girmek zorundayım arkadaşlar. Çünkü görevim var. Bu arada arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Sizlere güzel bir video çıkarmak için elimden geleni yapıyorum. Yani kusura bakmayın o karakter çıkarma videosunu çektim ama video mahvoldu. Bir şey olmaz arkadaşlar. Yani ben tahmin ettim, dedim Barley çıkacak. Barley çıktı. Rico çıkacak. Yemin ederim Rico çıktı. Yani öyle yapıyordum. Nurullah bu arada <laughs> Rico çıkarttım. Senin en sevdiğin karakter. Hayır hayır. Oha. Aldım ya. Aldım adamı. Aldım ya yükleri. Yani. 8 yüklü Barley. Ya bu internet bırakmayacak bizi.
Poco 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 Poco. Rosa'yı alır mıyım? Aldım bile. Uçalım. Arkadaşlar dediğim gibi lütfen kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Biraz sonra Red Ball videosu ya da Clash Royale videosu falan gelir. Çünkü artık kaç gündür, haftadır Clash Royale videosu gelmiyordu. Hep Brawl Stars geliyordu. Kusura bakmayın. Yani bununla bayağı bir görevim var diyelim. 3 maç sonra yani arkadaşlar az önce büyük kutu açtım. 1000 tane jeton geldi. Büyük kutu açtım, şey çıkmadı. 110 tane altın verdi. Arkadaşlar yani iki kez mega kutudan 6 yazdı ve Rico ile Poco çıktı. Çok güzel oldu benim açımdan. Yani iki kez 6 yazdı. Rekorum oldu bu. Yani iki kez 6 yazması değil de aynı andaki ard arda mega kutular vardı. Ard arda 2 yazdı. Çok sevindim. Oha, bu kupalarda bir he. Oha. <laughs> Oha, Sprout bu kupada. Oğlum ya. Adam bu kupada Sprout çıkartmış ya. Helal olsun valla. Bu arada arkadaşlar 550 kupayı geçtik. Ya internet. Oha. Crow bu kupada. Harun. Ya, oha, Dynamite. Abi siz kaç kupasınız ya? Bak bana vurdun ya. Seni rahat bırakmıyorum. Sen kimsin? Bak çok iyi. Başlasak alırız. Bak. <laughs> Ay filmi atladı, ben kaçtım. <laughs> Dynamite. Dynamite. Bak sana vurabiliyorum ha. Bak gel bak bak. Bibik. Gel lan şuraya bibik kafalı. Sen oradan git lan buradan. Bibik'e uçacağım arkadaşlar. Ha, Bibik öldü mü? Ölmedi. Ecelin geldi Bibik. Gel lan buraya. Sprout. Bibik'e uçalım. Hop, Bibik'i alamadık. Azıcık daha vursaydım Bibik'i alırdı. Bibik. Öldü Bibik. Bibik öldü. Biz kazandık. Bu 9 oldu. Bir görevimiz tamamlandı. Diğeri de tamamlanacak. 60, 120. Bu arada arkadaşlar bir sürü jeton geldi. Dükkanda 1750 tane jeton vardı. 39 taşa vardı. Ben almadım. Onun yerine ender parça aldım. 10 taşımız kaldı.
Şöyle bunu ben alayım. Oradaki iki yükü sen al. Ben de buradakini alayım. Lütfen arkadaşlar sizlerle like atıp abone olmayı unutmayın. Oha, bu kupada Genie. Rekor mu kılıyorsunuz ya? Oha, o da öldü. Uçarak öldürdüm. Takımı uçarak eledim. <laughs> Öldünüz, çık. Burada biri var mı? Burada biri yok. Şöyle gidelim. Oha, Nanik. Bu kupadan Nanik çıkartmış. Reis. Nanik. <laughs> Pipi gezdiriyor. <laughs> Pip. Nanik Reis. Nanik. Ya arkadaşlar kusura bakmayın, gerçekten de internet çok kötü. Çok özür dilerim. Bu interneti var ya, öyle öldüreceğim ha. Oha, Barbar Kral Bulu almış. Ama reis öldün be. Nereye uçuyorum la ben? <laughs> Sen ikisini de alırsın be. Hadi koçum. İkisini de alırsın. Hadi. 11 yüklü bebesin sen. Hadi bir tane vursak yeter ya adama. Hata yaptın. Oraya gitmeyecek. Oraya gitmeyecektin kanka. 8 kupa sonra bunu 10 yapıyoruz değil mi? Evet. Şöyle kupa yolunu alalım. Altın 50 tane. 190 altın, 10 mücevher, 200 yıldız puanı. Şöyle yine maça girelim. 600 kupa olmaya çalışacağım bu videoda. Lütfen sizler de bir like'ı hor görmeyin arkadaşlar. Sizler için elimden geleni yapıyorum video atmak için. O Nita. Nita. Ben de bulum. Aha, Roz. Rozacık. Ya internet. Arkadaşlar ben bu internetten çektiğim nedir ya? Bandita Shelly almış bu kupada. Dükkanda aslında Panda Nita vardı. Ben alacaktım da. Dedim ki hemen bir karakter alayım. Boşver. Öldü. Bak Nita Barley. Bak. Bak beni sinirlendiriyorsunuz.
Rushlasam var ya, alırım ha aklını. Üzerine rushladım, öldü. Şöyle Barley'in üzerine gideyim. Nerede? Şurada. Ne oldu lan? Ne oldu? He? Ya böylesiniz ha işte siz. 9 yüklüler. Ben de 9 yüklüyüm. Şöyle kim vurursa kazanır. Hop Sprout gel buraya. Hadi vur. <laughs> Hadi vur. Hadi vur. Hadi lan. <laughs> Rosa doğması için yaptım bunu. Rose sana tek atarım. Öldü. Bye bye. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Kusura bakmayın. Şöyle arkadaşlar çok özür dilerim. Kusura bakmayın gerçekten de acil işlerim çıkıyor. Çok özür dilerim. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Pass'ta 4 kademe ilerledik. Şöyle gördüğünüz gibi sizlerle birlikte açalım. Belki bir karakter çıkar. O da belki. Bence çıkmayacak. Aynen çıkmayacak. Şuradan 20 mücevheri de alalım. Şuradan savaş evet, bir şey çıkmadı. Buradan bir kademe ilerlesem yazık olur. İlerlemeyeceğim. Şuradan karakterleri yükseltelim. Poco'yu 4 yapalım. Rico'yu da 4 yapalım. Evet, güzel oldu. En çok kupa olsun. Bull'u da 10 yaptık gördüğünüz gibi. Şöyle bakın arkadaşlar böyle. 180 ise yapayım. Evet. Yapalım şöyle. Arkadaşlar bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten de bir dahaki videoda çok güzel içeriklerle karşınızda olacağım. Belki tüm karakterleri 10 yapmışım. Belki Shelly'yi yapmışım falan. Yani tüm karakterleri yapamam da bazılarını yaparım. Seviyesi yüksek olanları yapıyorum ben. Yani seviyesi yüksek olunca kutuyu güzel kırıyor ya. Şimdi bu maçta birinci olursak arkadaşlar Colt 10 rütbe oluyor. Oha uçtu la bana. Oha bana uçtu, beni alıyordu. Helal sana Barley. Barley, Perik, Pernava. Öldün. Arkadaşı nerede? Şöyle arkadaşlar herhalde bu maçta birinciyiz. Nerede? Aha burada burada, gel gel. Kolçuk. 5 yüklü Colt'muş. O arkadaşı geldi. Poco. Poco. Poco gel buraya Poco. Poco Poco. Colt gel buraya Colt. Colt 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 öldü. Colt çık. 12 rütbe.
Colt. Çok seviyorum Colt'u. Aa, Colt'la görevimiz varmış. 500 tane veriyormuş. Yapalım arkadaşlar. Evet, yapalım. Colt'la görevimiz var, yapalım. Sonra Shelly'e gideriz. Shelly ile de görevimiz var. Aa, Shelly geldi la. <laughs> Shelly dedim, Shelly geldi. Şöyle bu kutuyu alalım. Bir sürü kutu var arkadaşlar. Bak kanka. Kanka bana rushlama. Oha, öldüm. O da öldü. Ya abi. Ya hep benim hatam, çok özür dilerim. Adam da bottu herhalde. Çift hesaplaşma modundan bir dakika arkadaşlar. Şöyle görevimiz var. Bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle Colt'ta 40 düşman yok et. Tek hesaplaşmada da oluyormuş. 11 düşman yok edersek arkadaşlar şu oluyor. Görev tamamlanıyor. Belki mega kutu açarız. Bir dahaki videoda ya da şimdi. Mega kutu açarsak belki 6 yazar. Ölüyordum az kalsın. Şöyle ultiyi atalım. Hiç önemi yok ultinin benim için. Şöyle iki kutuyu da aldık. 5 kişi kaldı. This is too easy. El Primo, El Primo dur. <laughs> El Primo. Oha. Jesse. Kimin yüklerini alıyorsun Jesse? Jesse nereye Jesse? <laughs> Jesse kaçıyordu. Kaçıyordu evet. Arthur Mario'yu öldürdü. Arthur gel buraya Arthur. Aha. Arthur 8 yüklü be. Arthur. Ben de 8 yüklüyüm aslında. Yoksa 6 mıydım ne? Evet. 7 düşman daha yok edersek görevimize ulaşıyoruz. Şöyle yine Colt'la girelim. Arkadaşlar dediğim gibi lütfen kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Aslında ben Rock Yıldızı Colt'u alacağım. Oha. Adam da onu almış. Evet, adamı aldım. Biz Colt Pro'suyuz. 21 rütbe atmışız. <laughs> Artistliğin kime la? Bu arada arkadaşlar neden kendi hesabımda oynamıyorum artık videolarda? Yani öyle arkadaşlar, canım istiyor. Yani artık oynarım siz isterseniz. Oha, aksesuarı varmış. Senin aksesuar bize işlemez kardeş. 7 seviyemiş helisi.
Şöyle bu kutuyu da alalım. Rico. Aha. Uf, açıldı. Zarara girdik. Bizi alır ha. Vallahi alır. Sizi ben almam lazım. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Hayır, ben öldürdüm. Yes. Ben öldürdüm çünkü. 5 düşman daha yok edeceğiz. Belki koltuğu çok kasabilirim. 13 falan yaparım. Video 17 dakikaya yaklaşıyor. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok özür dilerim. Demiştim ki yeni gelecek karakter Ender olacak. Çok özür dilerim. Kromatikmiş arkadaşlar. Çok özür dilerim gerçekten de. Şöyle buradaki kutuyu da alalım. Kimse gelmesin. Evet, aldık. 4160 can. Bence iyi. Şuradaki kutuyu da alalım. Şöyle gelin buraya. Gelin buraya. This is too easy. Ben. Ultiyi boşuna attırdın ha Rosa. Bak internet. Ne olur. Şöyle aha Bull'u sıkıştırmışlar. <laughs> Bull öldü. İnternet bırakmıyor peşimi. El Primo vs ayı. Evet, onu da aldık. Herhalde görev tamamlandı. Aa, bir kişi kaldı ya. Bir kişi. Tamam arkadaşlar, o bir kişiyi de alalım hemen. Video 20 dakikaya ulaşıyor. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bu videoların hepsi sizler için. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Emir ama sen o demiştin ya, bot abonelerden dolayı seni şikayet edeceğim. Onu yapmasaydın iyiydi. Gerçekten de. Ya abi ya. Ya abi az kalsın alıyordum ya. Çok özür dilerim arkadaşlar ya. 205 kupa gold. 17 kupa birden. Şöyle tabii ki de bunu kime basacağız? Ya abi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz bozuk derler. Kime vereyim? Rosa'ya vereyim. Yeni karakterim. Şöyle gidip Rosa'yı yükselteyim. Bir dahaki ödülümüz kutu çok güzel. Şöyle yükselteyim. Colt'la hemen görevimizi yapalım arkadaşlar. Videoyu bitirelim.
Bir kişi öldürüp hemen gidip öleceğim. Video uzun olmasın. 20 dakika falan. Hemen direkt gidip öldüreceğim. Şöyle bu yükleri alalım. Evet, şöyle alalım arkadaşlar. Buradakileri de alırsak gerçekten çok güzel olacak. Yani arkadaşlar şimdi mesela yük almayıp direkt gidebilirim ama şuradaki fıs Jessie'yi öldüreyim. Gel buraya fıs. Öldü, tamam. Direkt gidip öleyim arkadaşlar. Ya da kupa mı kasayım? Evet arkadaşlar, ben ya da kupa kasayım. Video 20 dakika olsun yani, ne var? Şöyle bunu alayım. Yunus Emre. Nereye kardeş? Aldık onu da, 20 dakika video oldu arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.